Burada bir rakam yazıyor. Bunun içinde kaç tane oyuncak var?
Bir.
Kaç tane?
Bir.
Rakamı yazıyor. Peki herkes elini havaya kaldırıyor ve bir rakamını nasıl yazıyordu? Önce şapkası, sonra vücudunu. Önce şapkası, sonra vücudu. Herkes şöyle parmağını, işaret parmağını masasında yazan bir rakamına getirsin bakalım. Önce şapkasını, sonra da kuyruğunu eliyle bir çizsin bakalım. Çok güzel. Aralıklı yapıyor, bu da mantıklı.
Ya ben de hazırım iki yapmaya.
Evet, hazırsak iki rakamını da tamamlıyoruz.
Ama biraz zor. Ben çizgi de yapacağım.
Evet.
O zaman eşit pay yapacağım.
Tamam. Ama önce iki rakamını tamamlayalım, olur mu?
Eşit pay yapacağım.
Birinci.
Bak eşit pay.
Evet.
Tamam. Parmağım bitti. Çok azdır.
Yapar mısın öğretmenim?
İki de çok azdır.
Tabii. Ya!
Demek
1 ve 2 rakamını Duru arkadaşımız bize 4 rakamını yazıyor.
Ben de bitirdim.
Süper.
Bana üç rakamı yazmadın öğretmenim.
Hemen geliyorum. Bak
Böyle değil. Öğretmenim bana üç rakamını yazmadın.
Bakalım en önce öğretmenim ben 3 rakamımı bitirdim diyen kim olacak?
Öğretmenim bitti. Benimki bitti.
Bravo, 2'yi tamamlıyoruz Cancığım.
Öğretmenim bizim makarnalarımız bitti.